Merhaba arkadaşlar, ikinci oyuncudan hepinize selamlar. Bu seferki videoda ben de varım. Sonunda müsait olabildim. Ozan'la bugün ikinci serimiz olan Black Ops'u oynuyoruz. Evet Ozan.
Evet beyler, ikinci oyunumuz. Bakalım direkt giriyorum ben.
The numbers, Mason. What do they mean?
Sayılar Mason ne anlama geliyorlar? Ne bileyim amına koyayım. Girelim.
Ölçmedim ki amına koyayım.
Ölçmedim ki. Ne olsun?
Normal olsun.
Normal, normal candır. Normal candır.
Aynen. Dur lan bizim adam.
Ne oluyor amına koyayım? Bir an.
Wake up.
Anam! Ellerime bak.
Where am I? Where's Reznov?
You will answer our questions.
Reznov başkan da ya. Ben bu oyunu önceden oynadım.
Sorularınıza cevap vereceksin.
Do you understand?
Who the hell are you?
That's not important. What's important is who you are.
Ben bir şey bilmiyorum.
What's your name?
Şurada adamlar şurada.
Fuck you.
Aynen.
Where were you born?
Kiss my ass!
Kıçımı öp dedi lan o amına.
Ananı sikeyim.
Ya da kıçımı tekmeleyeyim dedi.
Ah ah, elektrik verdiler bana.
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska.
İngilizcemi sikeyim. Abi her yerimiz kan ya.
In 1961, you served in a CIA
Aa, tipimiz de çok cool'uz ha.
Ha, suikastçıyım ben.
assassination team known as Operation 40.
Ben reismişim lan.
Is that correct?
Bu doğru mu diyor.
Ananı sikeyim, atma o elektriği, vurma.
Abi.
Yes.
Where's the broadcast station?
Ha.
I don't know what you're talking about.
The numbers, Mason.
Bilmiyorum oğlum.
What do they mean? Where are they broadcast from?
I don't know anything about any numbers.
What about Dragovich? Do you remember him?
Oğlum anlasana lan işte, ne uzatıyor.
Give us what we want, we'll guarantee your safety.
Tipini sikeyim, şuna bak ya.
Abi beni burada sikecekler.
Amına kodum, vurma vurma.
Abi.
Vurma diyorum, çarpma ya.
Let's start at the beginning.
Bak halime bak, garibanın haline bak.
Cuba, 1961, the Bay of Pigs. We know you were there.
Küba.
Küba'da. Ha, Küba'daymışım ben.
Evet. Aa, ilk baştan başlıyorlar.
Evet, başlayalım.
Evet neyse.
No.
Do not fuck with me, Mason! I know when you're lying. 61, Bay of Pigs. What happened?
We all got killed.
Oo. Hepimiz öldük.
Oo, Amerika'nın eski başbakanı.
Ben nasıl yaşıyorum o zaman amına koyayım?
We know you went in with Woods and Bowman.
Woods. Bowman.
Aa, Woods da iyi adamlar.
Abi bir şeyler oluyor.
Bizi sikiyorlar mı arkadan acaba? Çünkü adam çok nefes nefese kaldı.
Dragovich. Do you remember Dragovich?
Abi o kadar elektriği sana da verseler sen de nefes nefese kalırsın.
Castro. We went in to kill Castro.
O da doğru.
Abi elektrikçi adamın böyle elektrik görmedim ama. <laughs>
<laughs> Ah, DC veriyorlar. Neyse oğlum, çok terim kullanmayalım.
Evet abi.
Bir, abi şu an bir şey yaptık.
Kimliğimi açık ettim.
Heh.
Abi bugün açılır mı?
İnşallah.
Ha.
Mason's gonna be here
Evet sonunda be.
Polis yakında.
soon. Let's make this quick.
Aa, Woods bak, o adam çok reis adam.
Şimdi Küba'ya mı gittik biz?
Evet. O ne lan?
Woods. It's been a while.
Oo, çok o reis bir giriş
Enough, Carlos.
Ha, güzel yerde
You
yaptık ha.
başladık.
know Bowman, right?
Çok adamın
Domuzlar Körfezi bak. Kuvvetleriyle Küba'ya girer.
Mason.
sigaraya bak.
What's up, Carlos?
Hedef Fidel Castro. Onu mu sikeceğiz?
So you get what we need?
Bu Mason Santa Maria temaslı.
Bak kadına bak, oradan bize iş atıyor lan.
Şşt, lan.
He will be in here.
Bacım.
The plantation.
My old plantation.
Abi bir böyle abla bir şey de vardı.
Our attack on the airfield should distract them enough to
Abi
Metroda bir de burada abi.
get you inside.
adamlar sana orada plan anlatıyor. Karı
What about the evac?
Ya sikerim onu planla.
kız kesiyorsun ya.
You will have transport waiting for you.
Onlar bana ne derse ben onu yaparım, sıkıntı yok.
Just be there.
Ha bizi araca götürüyorlar.
Excellent.
Eyvallah.
You got company.
Valla.
Aa, asker geldi.
Sikek bunları, sikek.
Bunları mı sikeceksin?
Ha.
Lan kadına taciz etme lan.
Tanımasınlar bizi.
Oye, ¿de dónde tú eres?
Bırak lan o kızı. Abi bırak, bırak dalayım abi.
Amına koyayım, kıza bak nasıl düştü ya.
Bırak dalayım.
Where you from? Just be cool, Woods.
Ver oğlum.
Wait.
Soğukkanlı ol. Seninle konuşuyorum. Amına kodum.
Amına koyayım yuh.
Adam mı oldunuz lan? Adam mı oldunuz oğlum?
Vur vur vur.
Ver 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 ver.
Everything is ready.
Gear up, boys.
Abi ele bak amına koyayım
Akıllı olun lan.
No problem.
ya.
My men will dispose of the bodies.
Ha, Carlos'un barıymış.
Occupants leaving their vehicles armed with shotguns.
Gireriz abi, biz gireriz.
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
Abi niye yere yatıyorsun ki ya?
Ay pardon abi, C'ye basacağım.
We fight our way through the streets. Mason, on me.
Let's go.
Ayıpsın. Adam olun lan!
Şeyi takip edeceksin. Abi bu ne lan?
Neredeler?
Oğlum.
Clear them out. Move up the street.
Abi
Yalnız Ali Kemal bir dakika, bir dakika beyler. Ayarlardan şunun kontrol ayarları. Benim bu mouse'u düzelteceğim ya.
şey mi, hassasiyet mi? Tam kontrole gir. Kontrole gir.
Abi ben niye <laughs> göremiyorum?
Oradan
Saldır yürü bak topluca varsayılan kontrol etkileş.
bak bak. Baktadır.
Bir bakalım bir bak.
Ha, fare hassasiyeti bak.
Evet. Şunu ben böyle böyle bir şey yapayım.
Çok da yapma da. Ha.
Ama ben bak böyle iyi.
Yalnız polis arabaları çok fantastik ve unuttum.
Çeviremiyorum.
Kelimeyi unuttum.
Allah! Kafadan yardım ha. Baba.
He's dead! Go, keep moving!
Hadi ilerle oğlum yavaş yavaş. Ananı sikeyim.
Geldim abi, geldim abi, geldim. Aa araba yok.
Oğlum bilemiyoruz ya.
Binebiliyorsunuz. Binemiyoruz galiba. Denedim de olmaz.
Olmadı abi.
Geldim abi, geldim. Siz gidin, ben geliyorum ya.
Siren sesinizi sikeyim ya. Duru duru.
Bunun bir bomba yok mu ya? Bomba ha varmış. Ben severim bombayı.
Oha, adamlar kamikaze gibi üstünüze sürüyor ya.
Gelmeyin lan.
Okay, let's move.
Hostile down!
This way, into the alley.
Hadi beyler, hadi beyler.
Get to the car.
Dar sokak mı? Dur dur. Dur.
Shit, too many of them.
Vurma lan.
Bowman, cover our six.
Dikkat et, dikkat et, öleceksin.
Abi biraz heyecanlan abi.
Öleceksin.
Aha ölüyorum. Ölüyorum.
He's down!
Al işte amına koyayım.
Götünü sikeyim. Götünü sikeyim.
Oynamanı sikeyim ya. Bu nedir lan? Öldün lan.
Abi ben orada sokak var sanıyordum. Direkt giriyordum abi.
Abi yavaş yavaş barikatları kullana kullana gideceksin. Al işte ta ebesinin nikahında beni başlattı ya.
Ah işte.
Ben bu işten nefret ediyorum ya.
Dur dur şu yapsın ya.
Bu niye gebermiyor lan?
Abi adam korumalıdır belki.
Clear them out. Move up the street. Bowman, take the right.
Caddeye mi geçecek?
On.
Sağ tarafı alıyorum. Alıyorum ben. Ben aldım.
5'e bas, bomba atarı kullan oğlum, polis arabalarına bomba at. Hah.
Abi baştan söylesene.
Adamın oradayken atma da adamın iki ölmesin yani he.
<laughs> Abi ona bir şey olmaz abi. 9 can alın ama.
Hepsini şey yapma da Ozan, başka araçlarda kalsın.
Ha çok güzelmiş. Ha mutlu oldum. Aman oğlum. Ah.
Drift yaptı herif.
Abi nerede bu? Hop. Oba. Ha ha. Ah mutlu oldum lan. Çok güzelmiş. Sıkma lan.
Ozan'ın Call of Duty ile imtihanı amına koyayım ya.
<laughs> Ah geliyorum. Allah Allah. Ya Allah.
Al işte amına koyayım, isabet şeklini sikeyim ya. Daha demin gördün o adamlar oraya girecek, kendilerini oraya programlamış.
Aha.
Boşuna mermi harcadın.
Hadi gidelim hadi.
This way, into
Tamam.
Çok çok ananı sikeyim.
the alley.
Ha oraya bir sürü salladım da hiçbirini vurmadı gibime geldi ha.
Ne salladım ama. Evet bana da öyle bir şey geldi. Ananı sikeyim vurma. Ah bitmiş bitmiş.
Kanka adamlara ateş et, arabalara etme ya.
Bu 5'te yine şeyim yok mu ya? Gitti benim. Temelli bitmiş.
Bitti oğlum, bitti.
Bayrak oğlum.
Bayrak oğlum. Bayrak. Oğlum adamlar şey sıkıyor, öleceksin. Kaç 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 kaç.
Abi dur kaçtım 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 abi kaçtım.
Ulan heyecanlanma, dışarı doğru kaçıyorsun. Bin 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 bin. Ulan onlar senin adamların.
Sen niye sıkıyorsun?
I will see you at the airstrip.
<laughs> Abi bana sıktı ne yapayım?
Hit it, go!
Hemen abi hemen abi hemen çek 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 çek.
Vitesi attım 5'e. Gidiyorum 15'le.
Aman oğlum.
Get the fuck out of our way!
Amına koydun devriyajın.
Oba ben geliyorum.
Oo.
Sıkmayın lan. Boku yedik.
Oo, ölme ölme. O yanımızdaki ölmesin.
Baba bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar.
Ha.
Mason, you escaped from the police.
Evet hatırlıyorum. Hatta yaşamış gibiyim. <laughs> Böyle de değişik bir şey.
You're the Geth. We have no choice.
Ali Kemal ne diyorsun bu iş?
Yani bu adama acıdım ben. Şimdiden acıdım. Sikim buna verilen elektriği bizim mahalleye verseler sevap kazanırlar.
There's a compound.
Aman akıyım kurtulurduk.
Carlos and his men should be hitting the airfield.
Ha. Şuraya doldurak.
Any minute.
Oha 570 tane mermi.
Abi kayıyor muyuz?
Now! Hook up. This is it!
Şimdi mi? Ne oldu dur geldim. Bu ne? Bir de boktan bir şey. F mi? Tamam tutundurum. Hadi gidelim. Esir kampına sızıyoruz pampa. Oba.
Hop.
Hop. Siktik Ay bu şeyler bıçak mıçak nereden çıkıyor? Bu tabanca, bu değil.
Eyes front, keep it tight.
Bunu siktir et.
Ya bıçağı ne yapıyorsun?
Benim silahım nerede?
Kaç kere bıçak kullandın hayatında bu tür oyunlarda ya?
Ha. Ya belki birine çakarım dedim.
Mason, take him out.
Sikerim.
Abi neden ben şarjör harcıyorum, mermi harcıyorum? Siz niye harcamıyorsunuz?
Perfect. We're all focused on the airfield.
Değiştirme, değiştirme. Bu silah daha güzel.
Convoy ahead. Do not engage.
Başka bir şey yok mu? Şunu da değiştirsek.
Bir tak bir daha bire bak.
Ha bak oldu, bak bunu değiştirdim.
Bire bak bire.
Oğlum yok işte bak yerde duruyor, orada duruyor.
Ha tamam.
Bayrak oğlum.
Bayrak oğlum, Türk bayrağı.
Beyler size de o muhabbeti bir açıklasın bu ben oynarken.
Ya oğlum var ya, amcaya soruyorlar işte.
Sit tight.
İşte diyorlar Rusya'nın yüz ölçümü kaç, ne bileyim ölçmedim ki amına koyayım. Onun tamamını izledim mi orada vardı o. Kana kırmızı veren <laughs> diyor, renk diyor.
Kana kırmızı rengi veren madde.
Bayrak oğlum, Türk bayrağı.
<laughs> Bayrak oğlum bayrak.
Takımdaki adamları öldürme ya. Sen ne fail bir adamsın. Daha ilk bölümden 20 tane fail yaptın ya.
<laughs> Amına koyayım ne bileyim sıkıyorlar da. Ateş etti bana.
Abi vurmadan adamın önüne bir baksana. Çüş, ebesinin nikahında başladı. Gir gir içeri gir.
Nereye giriyorduk biz ya? Ha.
Eyes front, keep it tight.
İyi.
Mason, take him out.
Ha, tamam abi. Hemen bunu değiştirelim.
Hemen ona.
Ah yanlış oluyor. Ben bununla gireceğim ya bu sefer.
Perfect. We're all focused on the airfield.
Keleş mi lan bu, ne bu? AK-47 mi?
Yok ya.
Convoy ahead. Do not
Abi 40 tane
Bu değişik bir şey.
engage.
mermisi var. Siktir et, sana dayanmaz bu. Sana mermi dayanmıyor ama.
Bu başka. Bak oğlum burada herhalde bizi bilmiyor.
Dur dur dur. Adamlar ilerlesin. Herifler oradan ordu çıkarıyor. Sen aday adamlara koşuyorsun ya.
Evet. İşte ben de böyle bir... Ay bendeki göt kimse. <laughs>
Evet oğlum, gece yürek mi yedin amına koyayım ya. Yavaş yavaş yavaş.
Abi bir su getireydim de içeydik.
Bowman, left flank.
<laughs>
Abi şu an hiç kalkamam yani.
Move out!
Sonra.
Ne oluyor lan? Geldim abi geldim. Yok mu burada adam ya? Kesek öldürek. Çek şunu sikeyim şunu. Şunu sikeceğim.
Dur dur dur. Sen ilk önce önünü.
Şunu sikmek istiyorum. Ne olur.
Dur bakalım. Adam bir şey diyebilir.
Bir sıkayım ben ne olur. Bir kere.
Vur amına koyayım.
Aman Allah'ım.
He's down!
Adamlar da seni bekliyormuş, gördün mü? Lan vurma, kendi adamını vurma ya.
Atlıyor silahın önüne atlıyor. Ben orada çatışıyorum silahın önüne.
Diğer silah kullan adam, bu çok sekiyor ya.
Move quickly!
Çatır çutur söktüm amına.
This way, up the stairs. Got it.
Oğlum Call of Duty, efendim Battlefield.
Castro's paranoid. With good reason.
Bunlar da silahları yardırmak için veriyorlar.
We've been trying to get him for 3 years.
Abi olsun, bu silah kullanılmaz ya.
Today's the day we succeed.
İnşallah canım ya. Bugün başardığımız gün olacakmış lan. Ben açıyorum ben. Siz mi açıyorsunuz?
Seni siklemedi kapı.
Aç.
Stay close.
Ben açayım. Ya Allah.
He's dead!
Ben çok pis giriyorum. Amına.
Oğlum o ne lan, kaç kişi var lan orada?
Yalnız bu silahı ben çok beğendim lan. Bunu bir şekilde kurşun bulayım artık.
Ya ben seni amına koyayım. Bu silahı mı beğendin ya? Şunu kullanmıyorsun güzelim.
Abi çok güzel. Saydırması güzel. Burada var mı?
Tepende tepende sikiyorlar. Dayama döşeme amına. Lan oğlum yan tarafta. Ha öldürdü sikiler herhalde.
Ne oluyor lan?
Abi yukarıda savaş var. Biz hala burada
Var mı lan kimse?
eşli pişli yapıyoruz ya.
Ha. Bu ne? Elektrik.
Galiba kendi adamlarını bekleyeceksin.
Şartel. Ama bizim bunun bu soyumuzla alakası yokmuş. Bunlar fucking lan.
Take the room. Any trouble, give us a yell.
Fucking bir de bana bakın.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ananı sikeyim, bu ne?
Make on me.
Ananı.
We search room to room till we find Castro.
Oğlum başta söyleseniz adam var diye.
Ya resmen gelin beni öldürün diyor. Bak gidiyor merminin önüne atlıyor ya. Kafa atıyor mermiye ya.
Abi deprem mi oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor lan burada?
Atmayın bir bomba. Aman koduklarım. Ben atıyorum mu?
Bak sizin herif de o tarafa doğru gidiyor bak. Ha. Ne oğlum, korkma korkma.
Allah! Çok pis girerim lan. Gelin lan, gel gel. Gel, herife sıkıyorum, ölmüyor. Ölürmüş gibi bana pek ağır arkamda sıkıyor.
Arkanda abi, arkanda.
Ben onun o kafayla siktim herhalde. O değil de iki kişiyle ortalığın anasını belledik lan. Ne güzel bir adammışız biz.
Kurtlar Vadisi mola mı yaptınız?
Suikastçıymışız zaten belli. Ne oldu?
Oğlum benim bildiğim bir adam gibi suikastçı var. O da Yusuf Tanzim'dir.
Ağzımıza sıçtılar abi.
Assassin's Creed'deki öldürdüler adamı ama olsun.
Ha Yusuf, ha biliyorum onu. Assassin's Creed'de ben oynamak istiyorum ya. Hepsini oynayacağım amına. Hepsinin amına koyacağım. Sen bizden misin lan?
Abi sen ilk önce bir kendi götünü kolla da abi. Bizden misin diyor herife ya. Amına koyayım. Adam orada bombayı nereye attın ya?
Çok yanlış yere atmışım. Abi çok manyak oynarım ya. Bu göt kimde var?
Kadir İnanır.
Bayıl. <laughs> Evet.
<laughs>
Bir de Cüneyt kardeşim.
Okay, stack up.
<laughs>
Mason, over here.
Hemen.
Abimiz ya Cüneyt abimiz.
Ne yapıyoruz?
Aç kapıyı aç.
Aman adama ana bak bak ağır çekim. Slow. Slow vur. Vur orospu çocuklar. Vur, arkanda da var bak. Bak bak. Merminin gidişini gördük.
Ha ha. Ha ha ha. Za.
Bowman, nest is empty. We're moving on.
Neyse. Yürü yavaş.
Target should be up ahead. Roger.
Aynen aynen.
Inside.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Get in position.
Nereye gidiyor? Bindik bir alamete.
Dur.
Gidiyoruz kıyamete.
You ready to make history?
Amına koyayım.
Allah!
İş piş...
Ablam!
Lan ablaya vurma, ablaya vurma.
<laughs> Pardon.
İş pişirirken adam mı al işte.
Adamı vurdum.
Ha, ulan kadını ne vuruyorsun?
Senin amına koyayım lan. Oğlum onu bu vurdu.
Sikerdik.
Onu bu vurdu. Onu bu vurdu. Ben de sonradan baktım o vurunca ben de saydırdım.
Al.
Ay yanlış yaptım.
Yazık ya. Tüh.
Bowman, the target is down.
Neyse.
Allah sizin belanızı versin.
Ben yine saydırıyorum değil mi lan?
Evet yine kaptıracaksın bunu.
Abi çoluk çocuk karı kız hiç fark etmiyor.
Abi ne bölünmüş bir bitmedi arkadaş ya.
Ben... Amına.
Okay, we're on our way.
Adamın vuruluyor adamın. Onu da sik, onu da sik.
Ben seni koruyorum, sen git. Ben çok pis korudum.
Eyvah, gel abi.
Move up.
Bunu da çabuk çabuk çabuk.
Saydırıp durma lan.
Oğlum daha sağını solunu bilmiyor ya.
Sen.
Lan sizin adam, yine sizin adam, yine vuruyorsun.
Ha bu da mı bizden? Ay ben bir türlü alışamadım bu işe.
Ne oluyor amına, deprem mi oluyor ya?
Akıllı olun lan. Ben hep CT abi şu CTRL ile C'nin yerini değiştirmem lazım. Vallahi hiç. Lan bomba atma lan.
Ay uykum geldi ya lan. Lan oğlum. Uykum geldi dedim, bomba geldi ya.
Abi burada ağzımıza sıçtılar ağzımıza.
Abi yalnız malikanenin amına koyduk ya. Bu çok hoşuma giden bir yer oldu.
O değil de kullanırdık ya. Burada yaşanırdı. Bu ne lan?
Bu ne lan? Sarı sarı toplar. Elma lan o.
Evet. Yerdik.
Gerçi sarı elma mı olur amına? Portakaldır o.
Minecraft'ta oluyor lan.
Ama o altın elma.
Bu bizden de lan anam, sıktım yanlışlıkla yine. Ben <laughs>
Alıştım artık yani, fark ettiysen belirli bir reaksiyon da göstermedim amına.
Allah! Sen nereden çıktın abi? Al dayama döşeme.
Abi şu dürbünle uzaktakileri vur Allah aşkına ya.
Ah.
Aha baba şeyi al, şeyi.
Dur dur.
RPG'yi al. La RPG'yi al, tankı patlatırsın.
RPG'yi alacağım da bir dakika. Ana buna ben silah bulmuşum. Siktir et. Ah ah ölüyorum ölüyorum.
Lan tank var, tankı patlatacaksın.
Şunu alacağım.
Kalk ayağa.
Hani lan tank?
İşte o tank gibi yani kanka, uçak savar var üstünde.
Ali Kemal sen de beni yedin ya amına.
Vur oraya da vur, orası çocuğu patlasınlar. Oha oha.
Falso aldı amına koyayım.
Falso aldı ya. Yuh.
Ay amına.
Yuh, korunuyor lan orası. Oraya vurma oğlum, oradakiyle uğraşma. Bir şeyi makinalıyı al, makinalıyı.
Zaten vuracak şeyim de kalmadı Ali Kemal.
Makinalıyı al. Ha. Amına koy, makinalı dedik, sniper çıktı be.
Pardon bizimkine yine saydırdım ben bunu ama.
Oo bu tüfek 10 numara oğlum, bu tüfek dürbünlü öyle sniper tüfeği gibi bir şey böyle 4-8.
Abi bak bunun şeyde başlığında <clears throat> dikkat ettiysen orada şey var. Destek için bir ayaklık var. O ayaklık şeye yarıyor işte, denge konumunu sağlıyor. Bunu ben bütün oyunlarda öğrendim.
Helal. Bu yaşta bu zeka helal. Amına ne oluyor?
Aman ha. Bu mu lan tank? Amına koyayım bu ne?
Amına koyayım, onu da patlattılar. Oğlum kaç tankın
God bless you, Carlos.
This way, into the sugar field.
götüne girdin, ölüyordun az daha ya.
Evet. Bu oyunun ben yöneticisini sikeyim. Tankın dibinde patladık amına koyayım. Nasıl ölmedim ben?
Oğlum suç senin, tanktan normal bir insan uzaklaşır. Sen yaklaşıyorsun.
There's the airfield.
Adam bunu böyle düşünmüştür.
Let's hope Carlos secured that evac.
Evet o da olabilir.
He ain't let us down yet.
Neyse ben bu heyecanla daha da yardırırım dur ya. Öf bitirmeyeceğim ben bu oyunu.
The rebels are getting their asses kicked.
O havaalanına geldim.
Better get down there. Hook up.
Ben bu oyunda yardıracağım abi.
Hadi hadi kancaları bağla.
Çok pis gaz geldi bana.
La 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 gelim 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 hoppa.
Lan.
Ben bu aksiyonu amına koyayım, kışın karda kayarken bile yaşamadım lan.
Aa bizim adamlar burada, ekstra adamlarımız var herhalde.
You secure our transport?
Of of.
Ah yazık oldu lan. Lan o tarafa atıyorlar.
Lan önümüzde adamlarımız öldü be. Koş koş.
Oy anın.
Koş oğlum, senin şu an var ya hiç kimseye ateş etmemen lazım. Şu uçağa binip siktirip gitmen lazım.
Evet.
Siktir et, kimseyi düşünme Ozan.
Geldim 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 geldim. Şu an arkama bile bakasım yok. Lan.
Amına.
Ah.
Koş.
Ah. Ölüyorum. Geldim. Tut. Tut tut tut.
Ha.
Heh. Sikeceğim şimdi.
Oo.
Ha ha.
M60.
Tamam. Tamam benim şimdi benim olayım. Allah. Bunun şeyi yok değil mi lan? Sınırı yok. Ben saydırıyorum böyle.
Sınır yok.
Amına korum ben böyle. Çat çat.
Şeyleri vur, arabaları vur bak.
Oralarda şeyleri tutturmaya çalışıyorum böyle. Bidonları falan.
Ha bak o da iyi, aferin.
Aba! Aba! Yardırdım.
Yardır baboş. Efekt niye yapıyorsun?
<laughs>
Oyun koca güzelim efekt koymuş.
Ben siktim deme Efe'yi.
Yapıyorsun ya vallahi ya.
<laughs> Tak tak tak.
Emeğe saygısızlıktır yuh.
Ay. Öldün çık.
Allah'ım.
<laughs>
Ya bırakıyorum ben bu işi ya.
Abi.
We got a problem! The fucking vehicles are blocking
Ulan çok mutlu ettiniz beni ha.
I hear you, Bowman.
Ben yardırıyorum. Ulan kim sıkıyor bana ya? Biri bana yine sıkıyor.
I'll deal with it.
Amına.
Lan. Lan ne oluyor? Verin lan silahımı.
Atlıyoruz amına.
Ana ana.
Ya erkeklik yaptık, Allah belamızı versin ya.
Allah kahretsin. Ben zaten
Al işte.
akıllı olun lan. Ben siktim orayı yine.
Uçak savara bak.
Pis temizlendi. Tamam. Ben kaldım.
No choice, Woods. I knew what I signed up for.
Benim göt ne olacak?
You'll be fine. Just go. Get out of here.
Amına.
Ne oluyor lan?
Lan vurma vurma.
Lan!
Vurma.
İşte abi ben bu yüzden ya.
Abi zorla getirdiler. Cidden söylüyorum ya.
Allah kahretsin. Benden mi aldık? Niye atlıyorsun abi? Niye atlıyorsun? Bok var.
Ha.
You're dead.
Ha.
We killed you.
No. You killed a double. You think we
Ha.
Vay herif bize fake attı lan.
didn't know your plan?
We always know.
Aynen oğlum.
Dublör koymuş.
<laughs>
Do with him what you wish, General. He's my gift to you, in honor of our new relationship.
Azrail'le anlaşmaya girmiş amına koyayım.
Just make sure he will know suffering
<laughs> 10 yılını vermiş ya. <laughs> Supernatural.
Supernatural modon yapmış ya.
beyond his darkest fears.
<laughs>
Tipe bak.
I have plans for you, American.
Neymiş? Baba tipe bak. Amına kodum. Bir kalkayım bir silahımı alayım ben seni göreceğim.
Oh, he did. Dragovich sure did.
Dragovic evet o yapmış olabilir. Ben de inanıyorum. Ama ne yaptı bu adam? <laughs> Bir de onu bileydik.
Heh. Herhalde yeni bölüme geçiyoruz o zaman, bitirelim burada.
Evet böyle bir şeyler yaptık.
Evet. Evet arkadaşlar.
O zaman bitirelim ya bak.
Yeni serimiz böyle. Umarım daha güzel olur.
It was a setup.
Hadi kapatıyorum. Diğer bölümde görüşürüz.
They knew we were coming.
Hepinize iyi oyunlar.